Mana Atlası, Ruhun Pusulası. Ey günün yorgunluğunu omuzlarında taşıyan yolcu! Ey dünya gürültüsünden kaçıp kendi sessizliğine sığınmaya çalışan hakikat talibi! Şu an, tam şu saniye, etrafındaki bütün sesler sustu. Günün o bitmek bilmeyen şamatası yerini derin bir sükunete bıraktı. Kapını kapattın, perdelerini çektin ve seni bekleyen o yatağın içerisine girdin. Birazdan elin o düğmeye uzanacak. Işıklar sönecek ve odan gecenin o zifiri karanlığına teslim olacak. Peki o karanlık çöktüğünde hiç tefekkür ettin mi? Her gece üzerine örttüğün o bembeyaz, o yumuşak yorgan ile bir gün mutlak surette kaçışı olmayan bir hakikat olarak bedenine sarılacak olan o beyaz kefen arasında ne kadar da ince, ne kadar da ürperten bir benzerlik var. Bedenin şu an yatakta uzanmış, hareketsiz yatıyor. Tıpkı musalla taşında yatan bir fani gibi. Tıpkı kabre konulan bir yolcu gibi. Alemlerin efendisi, gönüllerin sultanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, uykuya neden mevt-i asgar yani küçük ölüm ismini vermişti. Hiç düşündün mü? Çünkü uyku sadece bedenin yorgunluğunu atması, pillerin şarj olması gibi basit bir biyolojik hadise değildir. Bu modern insanın gafletidir. Hakikat ehli bilir ki uyku, ruhun beden kafesinden geçici olarak azat edildiği, dünya sürgününden sıyrılıp asıl vatanına, Rabbinin huzuruna yaptığı gizemli, muazzam ve bir o kadar da dehşetli bir yolculuktur. Bu gece yatağına yatarken yarına uyanacağının garantisi elinde olmayan bir yolcu gibi hazırlan. Bu bir istirahat değil, bu bir veda provasıdır. Bu bir dinlenme değil, bu bir hesaplaşma mukaddimesidir. Eğer hazırsan bu gece gafletle, sıradan bir alışkanlıkla uyumayalım. Gel, bu gece ruhumuzu dünyanın o ağır, o ezici yükünden, kalbi karartan o siyah lekelerden arındırıp, Allahu Teala'nın huzuruna, onun razı olacağı tertemiz bir teslimiyetle çıkalım.
İnsan ne garip bir varlıktır. Gündüzün meşgalesi içinde, güneşin aydınlığında kendini ebedi zanneder. Dünya hiç bitmeyecek, bu nefes hiç tükenmeyecek, bu kalp ebediyen atacak gibi yaşar. Mal biriktirir, planlar yapar. 10 yıl sonrasını, 20 yıl sonrasını kurgular. Lakin güneş batıp da gece olduğunda, irade insanın elinden sanki görünmez bir el tarafından çekip alınır. O güçlü, o mağrur, o ben yaptım diyen insan gider. Yerine göz kapaklarına dahi söz geçiremeyen aciz bir kul gelir. Baş yastığa düşer, şuur kapanır ve insan acizliğine mağlup olur. İşte bu mağlubiyet anı hakikatin ta kendisidir. İşte bu, insanın ben Rabbime muhtacım dediği hal dilidir. Kur'an-ı Kerim'de o yüce beyanda Zümer suresinin 42. ayeti kerimesinde Rabbimiz Celle Celaluhu, her gece yaşadığımız bu mucizevi halin, uykunun mahiyetini şöyle beyan buyurur. Allah, öleceklerin ölümleri anında, ölmeyeceklerin de uykuları esnasında ruhlarını alır. Sonra ölümlerine hükmettiği kimselerinkini yanında tutar, diğerlerini belli bir süreye kadar serbest bırakır. Ey aziz kardeşim! Şu ayet-i kerimenin azametine, şu ayetin insanın tüylerini ürperten hakikatine bir bakınız. Bu ne demektir biliyor musun? Yani sen başını yastığa koyup şuurunu kaybettiğin, dünyadan koptuğun o an, senin ruhun, o latif varlığın bedeninden çekiliyor. Bedenin burada, o yatağın içinde, kalbin atmaya, ciğerlerin nefes almaya devam ediyor ama sen, yani o asıl varlığın, ben dediğin o şuur, melekut alemine, Rabbinin huzuruna yükseliyor. Bir nevi her gece ölüyorsun. Her gece ruhun bedenden soyunuyor. Her gece emanet sahibine gidiyor. İşte bu yüzden hak dostları, arifler ve Allah dostları yatağa girmeyi sıradan bir iş olarak görmezlerdi. Onlar uyumadan evvel kelime-i şehadet getirir. Sanki son yolculuğuna çıkar gibi, sanki Azrail aleyhisselam kapıda bekleşiyormuş gibi sağ yanına yatardı. Çünkü o mübarek zatlar çok iyi biliyorlardı ki, giden ruhun geri dönmesi sadece ve sadece Allahu Teala'nın dön emrine ve takdirine bağlıdır.
O ruh gittiğinde beden boş bir ceset gibidir. Rabbimiz dilerse o ruhu geri gönderir ve sen sabah oldu diyerek uyanırsın. Ama dilerse artık vakit tamam der ve ruhu yanında tutar. İşte o zaman o uyku senin kıyametin olur. Bu gece kendine şunu sorarak gözlerini kapat. Eğer bu gece o ruh geri dönmezse, eğer bu yastık benim son yastığım, bu yorgan benim kefenim olursa, geride bıraktığım hikaye nasıl bitti? Yarım kalan namazlar, kırık kalpler, ödenmemiş borçlar, helalleşilmemiş haklar. Yatağın sıcaklığı, yorganın yumuşaklığı kimseyi aldatmasın. Her uyku, istisnasız her uyku bir kabir provasıdır. Her uyanış verilmiş yeni bir mühlettir. Ta ki İsrafil aleyhisselamın suruna kadar. Peki diyeceksin, bu tekinsiz yolculuğa, bu meçhul sefere korumasız mı çıkacağız? Asla. Mümin feraset sahibidir. Mümin tedbirsiz yola çıkmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yatağına girmeden evvel neden abdest alırdı? Hiç düşündün mü? Sadece temizlenmek için mi? Hayır. Abdest, müminin manevi zırhıdır. Beden uykuya daldığında, etrafında dolaşan şerli mahlukattan, kabuslardan ve şeytanın vesvesesinden korunmak için giyilen nurdan bir elbisedir. Bakınız hadisi şerifte ne buyruluyor? Kim abdestli olarak yatağına girer ve uyursa, Allahu Teala onun yanına bir melek tayin eder. O kul gece uykusunda her döndüğünde, sağa sola her kımıldadığında o melek şöyle dua eder. Allah'ım, bu kulunu bağışla. Çünkü o senin huzuruna temiz yattı, abdestli yattı. Şu müjdeye bakınız. Sen gafletle uyuyorsun, şuurun kapalı. Ama başucunda senin için sabaha kadar istiğfar eden, senin için Allah'a yalvaran bir melek var. Sadece bir abdest, sadece 5 dakikalık bir su ile kendine özel bir koruma ordusu tutuyorsun. Bu gece üşenme. Nefsine ağır gelse de o suya dokun. Çünkü abdestli uyuyan ruh, arş-ı âlâ'nın altında secde eder. Abdestsiz uyuyan ruh ise heva ve hevesin rüzgarında savrulur durur. Ruhunu meleklerin refakatine emanet et.
Şimdi odanın sessizliği içinde kendi nefes alışverişinden başka hiçbir ses kalmadı. Gündüzün o aldatıcı şamatası dindi. Dünya bütün o renkli ışıklarını söndürdü. Artık saklanacak bir yer, kaçacak bir köşe, oyalanacak bir bahane kalmadı. Şu an sadece sen varsın ve bir de bütün gün omzunda taşıdığın kiramen katibin meleklerinin an be an kaydettiği o amel defterin var. Bir dünya tüccarını düşününüz. Sabah dükkanını açıp akşama kadar ticaret yapan bir tacir, dükkanının kepenklerini indirdiğinde evine dönüp başını yastığa koymadan evvel o günün hasılatına bakmaz mı? Kasamda ne var? Bugün kârda mıyım yoksa ziyanda mıyım? Bugün sermayeden mi yedim yoksa üstüne mi koydum? Fani ve geçici olan dünya malı için, şu 3 günlük dünya meta için bu kadar ince hesap yapan insan, ebedi hayatı için, sonsuzluk yurdu için neden bu kadar gaflettedir? Neden ruhunun ticaretine bakmadan, manevi kasasını kontrol etmeden o yatağa bir ceset gibi yığılır? Gündüzün şamatası dindiğine göre, şimdi vicdanın o şaşmaz mahkemesini kurma vaktidir. Hazreti Ömerül Faruk radıyallahu anh Efendimizin o adalet timsali sultanın ikazı şu an kulaklarımızda değil, kalbimizde çınlamalıdır. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekiniz. Amelleriniz tartılmadan önce kendi amellerinizi tartınız. Ey nefsim ve ey bu satırları ruhuyla dinleyen hakikat yolcusu! Bugün güneş doğup batana kadar Allahü Teala'nın sana ihsan ettiği o kıymetli ömür sermayesini nerede tükettin? Bu beden ve bu ruh bugün neyle meşgul oldu? Evvela o dili hesaba çekelim. Allahü Teala'nın zikri için yaratılan, hakikati söylemek için dönen o dil bugün ne konuştu? Bir gönül mü kırdın? Zehirli bir ok gibi kelimelerinde bir mümin kardeşinin ciğerini mi yaktın? Yoksa yalan mı söyledin? O anı kurtarmak için alemlerin Rabbinin lanet ettim buyurduğu yalana mı sığındın? Veyahut gıybet ederek ölü kardeşinin etini mi yedin? Meclislerde insanların ayıplarını mı faş ettin?
Sonra o gözleri hesaba çekelim. Allahu Teala'nın basir sıfatının bir tecellisi olan o gözler, bugün nur-u ilahiyi, kainattaki kudret delillerini mi seyretti, yoksa harama mı nazar etti? Rabbinin bakma dediği yere pervasızca, hayasızca dikildi mi? O gözler bugün bir yetime şefkatle mi baktı, yoksa bir mazluma kibirle, yukarıdan mı baktı? Ve o kalp, ah o kalp! Nazargâh-ı ilahi olan, yani Allahü Teala'nın kainatta ben buradayım dediği o kalp, bugün kaç defa Rabbini zikretti? Kaç defa onunla attı? Yoksa bütün gün dünya sevgisiyle, makam hırsıyla, geçim derdiyle, masiva ile, yani Allah'tan gayrı ne varsa onlarla mı dolup taştı? İnsan gündüzün koşturmacasıyla, güneşin o parlak ışığıyla bu manevi lekeleri fark etmeyebilir. Gaflet gündüzleri insanın üzerine bir perde gibi iner. Ama gece, gece hakikat aynasıdır. Karanlık ruhun röntgenini çeker. Bu gece uykuya dalmadan evvel o amel defterini hayalen önüne aç. Korkma, yüzleş. Eğer sayfalarda hayır varsa, namaz varsa, zikir varsa, bir mazlumun duası varsa Rabbine hamd et. Bunu nefsinden bilme. Elhamdülillah, bugün Rabbim bana hayrı nasip etti, beni istihdam etti de. Ama eğer sayfalarda şer varsa, günah varsa, gaflet varsa, sakın ola o günahın üzerini örtüp yarın tövbe ederim diyerek uyuma. Yarına çıkacağının senedi yoktur. Yastığı gözyaşıyla ıslatmadan, Ya Rabbi, ben nefsime zulmettim, ben acizim, ben pişmanım diyerek tövbe-i nasuh ile, yani bir daha dönmemek üzere istiğfar etmeden gözlerini kapatma. Zira kirli bir defterle, lekeli bir ruhla huzuru ilahiye çıkmak, edep ehline, haya ehline yakışmaz. O lekeyi şimdi, şu an gözyaşı suyuyla yıka. Yıka ki ruhun hafiflesin. Günün muhasebesini yaptık. Belki dilimiz, belki gözümüz sürçtü. Tövbe ettik. Lakin mevt-i asgar olan uykuya dalarken, ruhun ayağına bağ olan, onu göklere yükselmekten alıkoyan en ağır pranga nedir bilir misin? Kul hakkı ve kalpteki kin. Kalbinde bir mümin kardeşine karşı husumet, haset, öfke veya kırgınlık varken uyumak, manevi bir intihardır.
O kalp ki Allah'ın evidir. Oraya kini, nefreti sokmak, Beytullah'a put sokmak gibidir. Bakınız asr-ı saadette yaşanan şu hadiseyi kalbimize nakşedelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün ashabıyla mescitte otururken kapıdan giren bir zatı işaret ederek, "Şu kapıdan giren adam cennetliklerdendir" buyurdular. Ertesi gün aynı zat kapıdan girdi. Efendimiz yine, "Şu gelen cennet ehlindendir" buyurdu. Üçüncü gün yine aynı hadise tekrar etti. Eshab-ı kiram hayret içindeydi. Bu zat kimdi? Ne büyük ameli vardı ki yaşarken cennette müjdelenmişti. Merak eden Abdullah bin Amr radıyallahu anh, babasından izin alarak o zatın evine misafir oldu. 3 gece orada kaldı. Maksadı onun ibadetini gözlemek, onun gibi amel edip o mertebeye erişmekti. Lakin o zatta ne çok fazla, herkesi şaşırtacak kadar nafile namaz gördü, ne de sürekli hiç bitmeyen bir oruç gördü. Sadece uyandığı zaman Allahü Teala'yı zikrediyor, farzlarını huşu ile eda ediyordu. 3 günün sonunda Abdullah bin Amr dayanamadı ve meseleyi o zata açtı. Efendim dedi, Resulullah senin hakkında 3 defa böyle buyurdu. Ben de senin amelini görmek istedim. Lakin fevkalade bir amelini göremedim. Seni bu mertebeye ulaştıran nedir? O mübarek zat tebessüm etti ve şu muazzam cevabı verdi. Bu cevabı bu gece yastığa başını koyan her birimiz bir reçete gibi ruhumuza içirmeliyiz. Evladım, gördüğün gibi benim herkesin bildiği amellerden başka bir amelim yoktur. Lakin ben her gece yatağıma yattığımda kalbinde hiçbir Müslümana karşı kin, hile, öfke ve haset bulundurmam. Bana zulmeden, hakkımı yiyen, beni kıran herkesi affeder. Kalbimi onlara karşı selamete erdirir, yükümü atar, öyle uyurum. İşte sır buradadır. İşte cennetin anahtarı yastığın altındadır. Uykuya dalarken omuzlarında yük taşımamak. Biliyorum, nefse ağır gelir. Ama o bana şunu yaptı, ama o benim canımı yaktı der nefis. Desin, sen ona uyma. Bu gece sana haksızlık edenleri, seni kıranları, arkandan konuşup gıybetini yapanları dahi onlar hak ettiği için değil, Allahü Teala'nın rızası için affet. Bu o kişiye bir lütuf değildir. Bu kendi ruhunu o kin yükünden, o içini kemiren ateşten azat etmektir.
Zira affetmediğin her insanı sırtında taşırsın. Uyurken bile onları düşünür, onları rüyana taşırsın. Bırak onları. Ya Rabbi, senin rızan için şu aciz halimle bana hakkı geçen ve benim hakkım geçen herkesi affettim. Kalbinde kimseye dair bir ağırlık, bir tortu yoktur. Sen Erhamer Rahiminsin. Sen de beni affet diyebilen bir kalp, yatağına kuş tüyü hafifliğiyle girer. Yükünü kapının dışında bırak. O kin torbasını yatak odana sokma. Helalleş, arın ve o hafiflikle, o çocuksu masumiyetle Rabbine iltica et. Ancak böyle bir kalp rüyasında hakkı bulur. Ancak böyle bir kalp uykuya ibadet neşesi katar. Kalpteki kini temizledik, helalleştik. Lakin yastığın altında bir diken daha var. O da dünya sevgisi ve eşya bağımlılığıdır. İnsan sahip olduklarını kaybetmekten korktuğu için uyuyamaz. Yarınki senedi, bankadaki parayı, kapıdaki arabayı düşünmekten ruhunu teslim edemez. Bir vakitler büyük bir Allah dostuna sormuşlar. Efendim, biz ölmekten neden bu kadar çok korkuyoruz? Neden uykuya dalarken içimizi bir huzursuzluk kaplıyor? O mübarek zat ibretlik bir cevap vermiş. Çünkü siz, demiş, bütün yatırımınızı dünyaya yaptınız. Ahiretinizi ise harap ettiniz. İnsan mamur ettiği, süsleyip püslediği saraydan çıkıp, harap ettiği, virane bıraktığı bir eve gitmek ister mi? İstemez. İşte korkunuz bundandır. Bu gece yatağına girdiğinde odandaki eşyalara bir bak. O çok sevdiğin kıyafetlere, o biriktirdiğin paralara, o üzerine titrediğin telefonuna bir bak. Ve onlara lisanı hal ile de ki, siz burada kalacaksınız, ben gidiyorum. Dervişler buna terki terk derler. Yani kalbinden dünyayı o kadar çıkarır ki terk ettiğini bile unutur. Yatağa girerken zihnindeki bavulları bırak. Zihnin yarın yapacağın işlerde, alacağın paralarda kalırsa bedenin uyur ama ruhun dünya çamurunda debelenir durur.
Rüyaların karışır, uykun dinlendirmez, sabah yorgun kalkarsın. Çünkü ruh, ait olmadığı yerde maddenin içinde hapsolmuştur. Azat et onu. Allah'ım, mal da senin, mülk de senin. Ben sadece bir emanetçiyim ve şu an nöbeti devrediyorum de. Bak o zaman o uyku nasıl bir lezzete dönüşüyor. Şimdi elin düğmeye uzanacak ve ışıklar sönecek. Oda zifiri karanlığa bürünecek. Gözün elini dahi göremeyecek. İşte bu an, kabirdeki o ilk gecenin, o dehşetli yalnızlığın dünyadaki bir numunesidir. O karanlıkta ne biriktirdiğin malın sana fayda verir, ne dünyadaki makamın, ne de üzerine titrediğin evladın. Sadece, evet, sadece amelinle baş başasındır. Eğer göğsünde imanın nuru ve salih amelin ışığı varsa, o karanlık oda sana bir gül bahçesi gibi geniş ve ferah gelir. Ama kalbin gaflette kararmışsa, günahlar ruhunu sarmışsa, en yumuşak yatak bile ruhuna diken gibi batar, o karanlık seni boğar. Bu karanlıktan korkma. Onu bir tefekkür vesilesi kıl. Düşün ki şu an üzerindeki pamuklu yorgan değil, soğuk topraktır. Düşün ki dünya hayatı bitmiş, imtihan kağıdı alınmış ve berzah alemi başlamıştır. Eğer şu an kabirde olsaydım, Rabbimden ne isterdim? Bir saniye daha dünyaya dönüp secde etmeyi mi? İşte o bir saniye şu an elindedir. Hala nefes alıyorsun. Bu şuurla uyuyan kimse sabah namazına uyanırken ağırlıkla değil, sanki yeniden dirilmişçesine dirilişin neşesiyle uyanır. Artık söz bitti. Tedbir bitti. Planlar, projeler, yarının kaygıları bitti. Şimdi mutlak teslimiyet, yani tevekkül vaktidir. Beden aciz, gözler yorgun, irade zayıf. Ruh asıl sahibine, Rabbi Zülcelal'e emanet edilmeyi bekliyor. Teslimiyet dedik, tevekkül dedik. Lakin bu teslimiyet sadece kuru bir sözle olmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her gece yatağına girdiğinde adeta manevi bir kale inşa ederdi. Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha anlatıyor.
Resulullah yatağına girdiği zaman iki elini açar, İhlas, Felak ve Nas surelerini okur, avucuna hafifçe üfler ve ellerini vücudunun ulaşabildiği her yerine başından, yüzünden başlayarak sürerdi ve bunu 3 defa tekrar ederdi. Ey gafil nefsim! Kainatın efendisi, Allah'ın Habibi olduğu halde, her gece bu manevi kalkanı giymeden uyumazken, sen hangi gücüne güvenerek, hangi garantine dayanarak duasız, suresiz, zırhsız bir şekilde o karanlığa dalıyorsun? Bu gece yorganı üzerine çekmeden önce ellerini semaya değil, kendi yüzüne, kendi hakikatine aç. Oku. Kul huvallahu ehad de. Allah'ın birliğine sığın. Kul euzu bi rabbil felak de. Gecenin şerrinden, hasetçinin şerrinden sabahın Rabbine sığın. Kul euzu bi rabbin nas de. İnsanların ve cinlerin şerrinden insanların Rabbine sığın. Ve o ellerinde bütün bedenini sıvazla. Bil ki o an sana dokunabilecek hiçbir şer, Allahu Teala'nın izni olmadan o zırhı delemez. Müminin uykusu işte böyle şuurlu bir eylemdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek başını yastığa koyduğunda yaptığı o muazzam iltica ile bitirelim. Sen de kalbini bu duaya amin diyerek mühürle. Allah'ım, kendimi sana teslim ettim. Yüzümü sana çevirdim. İşimi sana ısmarladım. Sırtımı sana dayadım. Senden başka sığınacak, senden başka korunacak, senden başka kaçılacak hiçbir kapı yoktur. İndirdiğin kitaba, gönderdiğin peygambere iman ettim. Eğer bu gece ruhumu alırsan ona rahmet et. Eğer geri gönderirsen salih kullarını koruduğun gibi onu da muhafaza eyle. İşte huzurun anahtarı bu duadadır. Yarını düşünme. Yarının sahibi bugünün sahibidir. Rızkı düşünme. Rezzak olan Allahü Teala kefildir. Sen acizliğini bil ve kudreti sonsuza yaslan. Bu gece uyurken bir daha uyanmama ihtimalini bilerek ama Rabbinin sonsuz rahmetine güvenerek gözlerini kapat. Bırak dünya dışarıda kalsın. Sen ona aitsin ve ona döneceksin. Geceniz hayır, akıbetiniz nur, uykunuz ibadet olsun. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.